Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Çiçek bakımlarımıza devam ediyoruz. Evet, meşhur telgraf çiçeğimiz. İlk aldığımızda şöyle bakın küçücük 10 santimdi. Arkadaşımdan almıştım. Geçen sene bunun köklendirip dikimini yapmıştım. Şu anda bakın kocaman oldu. Şöyle 60-70 santim uzadı. Şöyle gösteriyorum çiçeğimi. Şimdi bu çiçeğin sonbahar bakımını yapacağız. Sonbaharla alakalı neler yapılabilir? Bakın şu üst taraftaki uzayan kısmı makasla keseceğim ve bu kısmı köklendireceğim ve alt tarafa dikeceğim. Alt tarafa dikmemin sebebi, evet, alt taraftaki yoğunluğu arttırmak. Şöyle makasla kestim. Evet, arka tarafımdaki güzel çiçeklerim de görünüyor. Evet, bu sapın şöyle alt tarafındaki yaprakları kopartıyorum. Şöyle. Ve bir bardak suya bu kestiğimiz parçayı koyuyoruz. Yaprakları da gerçekten harika. Suya koyduk. Ve bir hafta sonra bunun köklendiğini göreceksiniz. Evet, telgraf çiçeğinin bakımı zor değil. Çoğaltımı da bu kadar basit. Bir dalını kopartıyorsunuz ve suya bırakıyorsunuz, kökleniyor. Evet, telgraf çiçeğinin bakımında iki tane ana temel şey var. Bunlardan bir tanesi, evet, direkt güneş ışığı almayan bir yere konumlandırmanız gerekiyor. İkincisi de sulama meselesi. Sulama meselesi çok önemli. Çok fazla sularsanız telgraf çiçeğinizi kurutursunuz. Az sularsanız da aynı şekilde çiçeğindeki yapraklar güzelliğini kaybeder. Bu nedenden dolayı elinizle toprağı kontrol edeceksiniz. Toprağın biraz kurumasına müsaade edeceksiniz. Toprak kuruduktan sonra çok az bir suyla telgraf çiçeğinizi suluyorsunuz. Bakın ben bir senede bu kadar uzattım. Sizler de uzatabilirsiniz. Yapraklarının yoğunluğunu arttırırsanız, yani dipten çıkan dalları arttırırsanız daha güzel görünecektir. Evet, şimdi bunu suya bıraktım. Bir hafta bekledim ve şu anda bakın bir hafta sonraki sonucu göstermek istiyorum sizlerle. Şöyle dala baktığınızda köklendiğini görüyorsunuz. Şimdi daha fazla bekletmeden bunun dikimini yapacağım. Şu alt tarafa dikeceğim bakın. Saksının alt tarafını dikeceğim. Buradan neden büyüteceğim ve yukarıda büyüyen dalları keserek sürekli alt tarafa dikerek alttaki yoğunluğu bu şekilde arttırmış olacağım. Evet, şöyle can suyunu da veriyoruz. Hayat suyunu da verdik.
Ve bunu şimdi direkt güneş ışığı almayan aydınlık bir yere konumlandıracağım. Sulamasına dikkat edeceğim ve harika telgraf çiçeğimize kavuşacağız. Bakın şu kestiğimiz yerden hemen bir dal attığını görüyorsunuz. Bu şekilde çok güzel yetişen, çabuk büyüyen bir çiçek. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.